Dînê İslam'a qewîne rê ji bo her gelê bindest ku bivên azadiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Irak'ın Erbil kentinin Kelek ilçesindeyiz. Buraya dağıtım yapmaya geldik. Yetim ailelerimize giyim ve gıda yardımı yapacağız. Gördüğünüz gibi yetim ailelerimizi buraya topladık. Hepsine tek tek ulaşmak mesafeli olduğu için bu bölgenin dağıtımını belirlediğimiz yer üzerinden yaptık. Gıda ve giyim yardımımız devam etmektedir.
Bêjimar dewlet û qewmê dîn bi İslam bûne azad. Di dîrokê kevin û da her wê her aniye seadet. Gelê Kurdê Müslüman jî wek gelek gelê Müslüman. Zûdaye didin pey tekoşîna xelas ya xwe bi eziyet. Gelê Kurdê Müslüman jî wek gelek gelê Müslüman. Zûdaye didin pey tekoşîna xelas ya xwe bi eziyet.